Solüsyonumuza değdirerek kullanmak istediğimiz lehim telini ucuna değdirerek nasıl hızlı bir şekilde eridiğini, topladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar solüsyonumuza ucumuzu değdirerek soğuk lehim oluşmuş bir lehim topunu tutarak tekrar canlı ve bir daha asla soğuk lehime düşmeyecek bir lehimleme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Magic Pen lehimleme solüsyonunun faydalarından bahsedeceğim şimdi. İlk hareketimiz eski, lehim tutmayan, kararmış, yanmış havya uçlarımızı ilk önce soğuk iken lehim temizleme teli yardımı ile şu şekilde on on beş kere temizleme işlemini yapabiliriz. Ya da çok ince iki bin zımpara yardımı ile hafifçe materyalimize zarar vermeden ya da mevcut elimizde bulunan neşter yardımıyla temizliğimizi yaptıktan sonra makinamızı üç yüz üç yüz elli derece aralığına aldıktan sonra ilk sefer için ucumuza kalın lehim telini uygulamamız gerekiyor. Kalın lehim telinde kalay ve reçine oranı yüksek olduğu için uçlarımızdaki ilk sırlamayı bununla yapmamız daha sağlıklı olacaktır. Ucumuza lehimi yedirdikten sonra solüsyonumuza bir iki kere değdirmemiz yeterli olacaktır. Bu işlemi bir iki defa uygulamamız daha sağlıklı olacaktır. Havya uçlarımız eski değilse ya da az önce anlattığım şekilde Magic Pen yardımıyla uçlarımızı yenilediysek direkt lehimleme işlemine geçebiliriz. Havya ucumuzu solüsyonumuza değdirerek kullanmak istediğimiz lehim telini ucuna değdirerek nasıl hızlı bir şekilde eridiğini, topladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar solüsyonumuza ucumuzu değdirerek soğuk lehim oluşmuş bir lehim topunu tutarak tekrar canlı ve bir daha asla soğuk lehime, e, düşmeyecek bir lehimleme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi ucumuzu istediğiniz gibi oynatarak, ucunda toplayarak hareket ediyoruz. Yapmış olduğumuz lehimlerin fazlalıklarını peçete yardımıyla aldıktan sonra rezistansımızın çizilmesine, deforme olmasına, e, maruz kalmayacaktır. Uçlarımız daha uzun ömürlü olacaktır. Böyle bir anakartın tamirini Magic Pen ile yapmamız soğuk lehimi canlandırdığı gibi cihaz bir daha soğuk lehimden kaynaklı arıza vermiyor. Solüsyonumuzu zeminine değdirmemiz ve akabinde lehimlememiz yeterli olacaktır. Solüsyonumuzu kaliteli kalitesiz olsun tüm lehim telleriyle kullanabilirsiniz. Ayrıca T yirmi altı, J B C, yerli üretim havya, Çin malı makinalarda standart ve bakır uçlarda da düşük sıcaklıklarda dahi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Son olarak ustalarım, sağlığımızı korumak, havya ucumuzun tekrar bozulmaması ve yaptığımız lehimin kalitesinin devam edebilmesi için asidik malzemelerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Mükemmel bir lehimleme deneyimi için Magic Pen'i en azından bir kez deneyin.